Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Peygamberimizle yemek yerken yiyeceklerin seslerini işitirdik anlamında bir hadis var mıdır? Evet. Hadis kaynaklarında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin delillerinden biri olarak bu da zikredilir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaman zaman, her zaman değil tabi, bazı durumlarda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile beraber yemek yerken sahabe efendilerimiz o yedikleri yemeklerin insan gibi Subhanallah diyerek tesbih yaptıklarını bizzat işitmişler. Hatta e, yemin ile, vallahi yemin olsun ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yemek yerken o yiyeceklerin Subhanallah dediklerini işitirdik şeklinde ifade edilmiştir. Bu durum öncelikle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberine bir delildir. Ve o andaki bulunan yiyeceklerin bütün yiyecekler adına, bütün tabiri caizse yeryüzündeki Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği yemekler adına bir temsilen Peygamberimize alkışlamak ve Peygamberimizin peygamberliğini tasdik etmek anlamına geliyor. Orada bulunanlara hem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini tasdik etmek, hem eğer imanı zayıf olanlar varsa imanlarını kuvvetleştirmek, hem de yemekler adına Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı alkışlamak, hoş geldin, senin peygamberini tasdik ediyoruz anlamına gelmektedir. Buradan almamız gereken bir ders de onun mübarek ellerine giren, onun sofrasına gelen yemekler böyle insan gibi Subhanallah der de bizler onun ümmeti olduğumuz halde, akıllı, şuurlu varlıklar olduğumuz halde eğer Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediğini demez, onun yolundan gitmezsek Allah korusun o şuursuz ve bilinçsiz yemeklerden daha aşağı düşme ihtimali olabilir. Bu da bizim almamız gereken ayrı bir derstir.